Merhaba, bugün sizlerle birlikte bir tane oyun oynayacağım, size göstereyim şöyle. Başladık şimdi oyuna. Benim bir tabancam var. Şurada da şey işaretimiz var. Allah arkadaşlar kötüler. Uya! Allah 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 Allah. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. <laughs> Arkadaşlar ne yaptık? Allah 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 Allah. <laughs> Arkadaşlar. Aa! Aa! Kaç. Aa! Arkadaşlar biraz çılgın oldu. Bir dakika. Silah alabiliyor muyum? Aha şimdi görsünler bak. Neredesiniz lay? Ha, şurada biri var. O bizimkiymiş. Selamünaleyküm. Abi. Ya aga be. Arkadaşlar. Arkadaşlar yok. Bakın adamın içine giriyorum. Ha, yeni tur başladı. Şimdi arkadaşlar şu silahı alıyorum. Sıra sıra hepsini test edeceğim. Aha adam var. İkinci bölümünde de silahları test etmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bir bakalım. Ah. Arkadaşlar şurada kaç kişi öldüğümüz, ne zaman kaç kere de öldüğümüz var. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Çocukluğumdan beri bu oyunu oynuyorum. Öldürdüm. Geliyorlar. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Arkadaşlar bunlar bot. Çok kolay o yüzden. Ben oyunda pro olduğum için kaç yıldır oynuyorum ben bu oyunu. Yani dört yaşından beri oynuyorum. Ee, evet arkadaşlar hava atarken öldük. Aferin bize yani. Aferin bize. <laughs> Adamım yere düştü. Adamım yere düştü. Benim adamımın üstüne bastı arkadaşlar. Bunlar kötüler. Sniper alalım mı arkadaşlar? A W P diye bir şey var. Bir dakika şey alalım. A K M. A K M. A K Bu çok güzel arkadaşlar bir silah. Oyunda size hep bunu almanızı öneririm. Çok iyi. Şöyle yapınca daha iyi sıkabiliyorsunuz. Tam adamın üstüne geliyor. Şurada biri var. Bizden mi kötü mü? Kötüler mi var lan? İndirdim. Arkadaşlar bazen adamın üstüne şöyle gelince bu bizden mi? Değilmiş. Böyle gelince kendi sıkıyor. Şimdi ben buna basınca kendisi sıkmıyor. Şimdi üstüne doğru tuttum. Sıkıyor.
Öldüm mü, ne oldu lan? Oyun kastı. Sık sık sık. Allah indiriyorlardı. Arkadaşlar Allah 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 Allah. Arkadaşlar ben bunları indirip geliyorum. Arkadaşlar silahımın mermisi bitti. Adamın silahını alayım. Uf, keleş herhalde bu. Bunda kötü silah var. Ya hepsinde de kötü silah var. Aa, biz kazanmışız. Ben bunda oyalanıyorum. Biz kazanmışız, farkında değilim. Bakın arkadaşlar silahıma. Selamünaleyküm. Çık çık. İndirdim arkadaşlar. Gel bakalım, gel bakalım. Lan mermiyi doldurmayı unutmuşum. Kim öldürdü lan beni? Kim öldürdü lan? Ha, bu öldürmüş. Kim öldürmüş beni? Stone öldürmüş player. Stone hangisi? Stone hangisi lan? Oyunda otuz üç kişi olduğu için. Aha, gir. Ha, Stone bak şu. Ha, bu beni öldürmüş. Sniper kullanıyor arkadaşlar. Biz de sniper kullanalım değil mi? Çakalların hepsi sniper kullanıyor. Oyun anti kazan. Biz kazandık yani. Anti demek biz demek. Şimdi arkadaşlar adamların işi bitti. Benim sniper'ım geldi. Uh, çat. Çat. İndirdim. Şurada da bir tane var. Çat. İndirdim. Yani botlardan bile üç kere ölmüşüm arkadaşlar. Çat. İndirdim arkadaşlar ikisini de. Uy, ölmüş. Arkadaşlar hastayım biraz. Yorumda geç, yorumlarda geçmiş olsun deseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Pat indirdim. Çat. Kafadan uy. Arkadaşlar az önce bir vurdum, altı yüz canı gitti adamın. Oyunda yüz can var bir kişide. Onu da söylemiş olayım. Oyun bence çok güzel bir oyun. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Şurada bizden. Şunlar bizden. Aşağıda kalmış. Uy, öldürdüm. Arkadaşlar şöyle gezdiriyordum böyle. <laughs> Benimki de gelmiş bunu vurmuş. Yeni tur başladı. Ne kadar hızlı başlıyor arkadaşlar. Sanki hiç zaman geçmiyor.
Ölmüyorlar. Şurada yanında biri var. Pat. İndirdim. Çat. İndirdim. Çat. İndirdim pat. Pat pat pat. İndirdim. Sıktım. Bu. Beni indirmeye deniyorlar. Siz kimsiniz lan beni indiriyorsunuz? Çat. Uy kafadan. Headshot indirdim arkadaşlar. Oyun ismini de videonun sonunda göstereceğim. Oyunun ismini ben okuyamıyorum. İngilizce yazmışlar. Oo, oo, oo. İçimden geçtiler arkadaşlar. Şurada da bakın birinci kim diye gösterebiliyor. Player yani benmiş birinci. Burada da en sonuncular falan var. Evet arkadaşlar. Oyun çok güzel bir oyun. Arkadaşlarınızla birlikte oynayabiliyorsunuz. Ama ben önceden oynuyordum. Şimdi yapamadım. Arkadaşlar siz de kendiniz yapabilirsiniz böyle. Çok güzel bir oyun yani. Şimdi size oyunun şeyini göstereyim. Gösterişini. Evet. Arkadaşlar oyun şuradaki bu. Bu arkadaşlar. Ee, üstünde adam olan işte bakın şu. Oyuna geri girdim yanlışlıkla. Evet bu. Bu arkadaşlar. Şöyle koyayım, ismi altında yazıyor arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.